Topaktaş'ın ilk yemek kuyruğundan ikinci sırayı almaktan çok mutluyum.
Ulan bu kadar.
Bu köy
Ya adama hava atıyor ya.
Sen İstanbul'dan koştun geldin, ikinci sırayı aldın, biz burada zor bir
ikinci sırayı almaktan çok mutluyum. Aslında birinci sırada ama saygımızdan dolayı muhtarımız birinci sıradadır. Ama ben ikinci sıradayım.
Bak bu iyi bir şey. Muhtar birinci sırada olacak.
Büyük başarı elde ettin ha.
Topaktaş'a hayırlı uğurlu olsun.
İlk sırayı muhtarımıza verin.
Hadi gelin kuyruğa girin aman. Kuyruğu. Ve bu ziyarette ilk yemeği yemek bana onu Ali Eski! Gele yemek ama yemek Ali Eski!
Kemal abi, Kemal abi.
Bir ona koyacağım.
Kemal abi, Kemal abi.
Sonra kalmaz ha.
La peyda kaydına la Ali Esker! Kusura bakma yani kulağım. Eşek!
Yere lola hobi yere lo lo.
Karaman! Karaman!
Kimse duymuyor, duymuyor. Orada duymuyor.
Lan ye yemek ama ye! Ye!
Nereye gidiyor?
Duyduğuma göre her gün ağlıyormuşsun. Gönlü yaralı, başı belalı ağlıyormuşsun. Sen de benim gibi her gün, her gün ağlıyormuşsun. Duyduğuma göre her gün, her gün ağlıyormuşsun.
Hüseyin abi yemek sırasına gel.
Gönlü yaralı, başı belalı ağlıyormuşsun.
Müzik sesinden duyamıyorum. Oo, maşallah.
Duyduğuma göre her gün, her gün ağlıyormuşsun.
Ha kay yukarı ha.
Oynayın hadi. Hadi çekiyorum, oynayın hadi.
Gökçe.
Oo, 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 oo. Dayı bu benim kızım bak benim. <laughs> Evet, evet ayaklar evet çok güzel evet. Heh. Evet, evet, evet. Evet çok güzel. Salla salla ben de.
Hadi kızlar.
Ablalar da gel bak, ablalarla oynayın. Kız. Şişko gel buraya.
Hadi çekin alayı.
Sen de oyna, git o çocuğun yanına.
Gel gel.
Benim adım Gökçe. Hepiniz hoş geldiniz.
Oo!
Türkü söyle söyle.
Şey sesi ne diyor? Deli öyle deli öyle bir şey diyordu arabada. Söyle.
Hadi söyle ama niye aldın? Niye söyle? Hadi söyle beraber söyle. Bağırarak ama duymuyoruz ama olmaz.
Ha onu söyle.
Ha, hadi söyle.
Vay vay baba. Vay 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 baba. Vay baba. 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 Vay vay baba. Vay baba.
Bravo sana kızım.
Yeter yeter.
Bravo kızım gel.
Çaresinden baksana. Uzun uzun kabaklar dökülüyor.
Buyurun zona.
Evet, şimdi bu masaya doğru yaklaşıyoruz. Bu masada Yusuf Karaman ve ailesi var. Türküleri dinliyoruz.
Zülfün telin yere serme, soğumadan elde kına. Zülfün telin yere serme, aman yare Aman yare, hey bir ver bu derde çare. Oy. Aman yare, aman yare,
ya Hızır ver.
Şimdi ben enişteyi çekiyorum. Enişte de torununu herhalde bana gösteriyor.
Sayın Doğru söylüyorsun.
Bu dünya böyle işte.
Dost elinden parelendi. Bir
Sayın Başkanım, Yusuf Karaman'da alacağımız var. Onlar bilgin olsun.
Dost elinden
Canınız sağ olsun. Yusuf amcanın borcu benim başım üstüne.
Dar gününde
Benim kefilim orada.
Olur seni yermem. Dar gününde karalandım. Enişte.
Yandı yürek yana yana, savur külün
Sevgili yöneticim sen söylemiyorsun.
Ben dinleyiciyim.
Hadi öpüldük.
Zülfün telin yere serme, soğumadan elde kına. Zülfün telin yere serme.
Evet, Gökhan'cığım da çok uzaklardan geldi. Görüşürüz. Ayağınıza sağlık.
Hey bir ver bu derde çare.
Ali Asker de İstanbul'u düşünüyor herhalde.
Yare aman yare,
ya Hızır ver bu
derde çare.
Çetin hep yalnız içiyor.
Ne yapayım, baldızım var orada iç.
Belki ben şarap içmiyorum.
Sarı çiçek sarartıyor dağları.
Evet, ikinci masa Hüseyin Erdoğan abimizin masası, yengemiz çok mutlu bir profil çiziyorlar. İbrahim'cim.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Yengecim.
Teşekkür ederim başkanım, teşekkür ederim.
Abime bir şey diyorsun Mehmet abime bak.
He, Mehmet'e bir şey diyor musun?
Sabah Mehmet, toba
Soba ne bana?
Ha, toba ne bu?
E solam selam bana. Nasıl oldu mu?
Hadi başkanım.
Afiyet olsun, afiyet olsun. Mırava, mırava. Mırava.
Kokuma rind a.
Ha, kokuma.
Ha, rind a, rind a. Rindek yok.